Gel gide gide. Yüz geçmedim zaten. Gel.
Olay şöyle. Abdest aldık, camiye girerken önüme üç kişi girdi. Üç kişi geldi önüme. Bunlar gençtiler böyle. Yani benim de hoşuma gitti. Dedim ki bak bu gençler de namaza giriyor. Bir tanesi ayakkabılarını çıkarmış. Önüme, ön tarafa geçti. Zaten arka tarafta dar bir koridor var. Oradan gireceğiz. Geçti oraya. Ne ileri gidiyor ne geri geliyor. Beni geri geri itiyor. Ben acele ediyorum cemaate kavuşmak için. O beni arkaya doğru itiyor. O arada arkada duranlar bir baktım yanıma yetiştiler. Bir el cebime girdiğini duydum. Duyunca hemen ben döndüm. Döner dönmez bunu hemen yakasından yapıştım buna. Yakasından yapıştım. Yaka paça kapının önüne kadar çıktık dışarı. Dışarı çıktık. Ben ona vurmaya başladım. Artık daha para mara anlıyorum. Para baktım cepte yok para. Gitmiş cepte. Ben buna yapıştırmaya başladım. Birkaç tane vurunca bir arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi, ona sahip çıktı tabii. Beni geri çekti. O anda o benim elimden kurtardı. Çıktı elimden. O kaçtı, o da kaçtı. İkisi de kaçtılar. Ben onları kovaladım biraz ileriye doğru. Oradan bağırdım, yakalayın bunlar hırsız. Onlar kaçtılar. Ben geri geldim, ayakkabılarım orada kalmış camide. Çorapça koşuyorum. Geldim, baktım paraları sermiş, atmış paraları. Minarenin dibine sermiş paraları. Orada da kimse almamış. Paralar orada duruyor. Ben topladım paraları orada.
Helal para.
<laughs> Helal para, kimse almamış.
Hacım geçmiş olsun hacım.
Sağ olasın.
Kaç liraydı Recep amca?
Topladım para. Para cebimde fazla yoktu. 1 milyar 250 lira vardı.
Hepsini kurtardın ama.
He, aldım oradan.
Tamam.
Yani parayı cebine sokmadan yakaladım onu. Elinde para. Parayı gizleyemedi, attı bu sefer. Savurdu.
Kaçan şahsı aşağıda bir dükkanda yakalamışlar.
Oradan kaçıyor tabii. Giderken de bir arkadaş onun önüne ayağını tutuyor. Lan cümp diye düşüyor lan. Bin üstüne daha bunun. Düşüyor, kalkıyor, kaçıyor. Karşıda kuaföre gidiyor, sığınıyor. Kadın kuaförü var karşıda. Oraya gidiyor. Beni öldürecekler falan diyor. Gidiyor orada aklıyor tuvalete. İşte emniyet gidiyor, emniyet mensupları. Sağ olsunlar, orada onu yakalayıp alıp geliyorlar.
Diğer iki hırsızın yakalandığı bilgisine ulaştın mı?
Onlara ulaşamadık. Onlar artık ondan çözümleyecekler artık onu.